Selamünaleyküm. Evet herkese. Şimdi aracımız yine iki bin sekiz model, yanlış hatırlamıyorsam Honda Civic. Aracımıza Start Stop uygulaması yaptık. Hangi modeli yaptığımızı göstereceğim. Şu an sistem orijinal kontak anahtarıyla çalışıyor. Kontak anahtarıyla kapattık, çıkarttık. Biraz sonra burayı toplayacağız. Start Stop butonunu takacağız. Takmadan yine sistemi göstereyim dedim. Açtık, teybimiz geldi. İkinciye çevirdiğimizde komple kontağımız açıldı. Şöyle gösterelim. Sonrasında aracımızı çalıştırdık. Yanında görünen start stop butonumuz, onunla şu anda işlem yapmadık. Bu şekilde yine şöyle gösterelim. Kontağımızı çıkarttık ve onu artık yedek kısma koyacağız biraz sonra. Şimdi güvenlik kısmı ile birlikte göstereceğim nasipse. Güvenlik kısmını devreye aldığımızda orijinal anahtarımız veya düz kontak olayı tamamen ortadan kalkmış oluyor. Şimdi güvenlik devrede, bir kademe açtım, yine teyip geldi. İkinciyi açtığımda ana kontağım geldi ve karşıda parmağımın hizasında, şöyle netleştirelim. İmmo sistemini okumadığını, yani ateşleme artık aracın durumuna göre ya da yakıt sistemini şu an araç kapatmış durumda. İstediğimiz kadar basalım. Şu an basıyorum marşa. Aracımız çalışmayacaktır. Bunu tekrar kapatıyoruz ve kaldığımız yerden aracımızı toplamaya devam ediyoruz. Videonun devamında inşallah görüşmek üzere. Tekrar selamun aleyküm dedik. İkinci bölümdeyiz. Sen yoktun abi, ben birinci bölümü çektim. <laughs> Evet, aracımız neydi abi?
Honda Civic iki bin sekiz Elegance.
iki bin sekizdi değil mi? Ben de sanırım öyle demiştim. Şimdi aracımıza... Ramiz abi diyor, ben de buradayım. <laughs> Ben de meşhur olacağım. <laughs> Tamam. Aracımıza şimdi M Y bir artı bir isimli modülümüzün montajını yaptık. Şimdi ge- geçebilirsin abi araç içine. Bunda şifrematik özelliği yok. Şifrematik yerine sistemin dahilinde telefon uygulaması var. Yine start stop butonumuzu kontak anahtarı yerine koyduk. Bir kere bastığında ne oluyor abi?
Kontağı açıyoruz.
Yani teyip kısmı geliyor.
Evet.
Sen ikisini birden açtın herhalde. Arka arkaya. Ana kontak da geldi gibi. Tamam. Kapatmak istediğinde
Bir daha basıyoruz.
aynen öyle. Şimdi teybimiz kapandı. Bir kere bas bakalım abi. Evet.
Şu an teyp kısmı.
Teyip kısmı. Bir daha bastığımızda ana kontağımız.
Kontak.
Şu an frenle birlikte basarsak araç çalışır.
Dur.
Bu, bu sistemde şu an dizel modunu aktif ettim ben. Aracımız benzinli olsa da daha sağlıklı olsun diye. Tamam, stop edelim abi. Frenle birlikte aynen. Şimdi frenle birlikte bas bırak. Dizel modu devreye girsin. Evet, şu an bekliyor. Gördüğün gibi lambalar söndükten sonra araç kendisi çalıştı. Marş kesici de koyduk. Marş sesi gelmiyor değil mi?
Evet. Daha sağlıklı oldu.
Yine uzaktan çalıştırmada da arka arkaya üç dört defa tekrarlar araç eğer çalışmamış olursa. Şimdi ben diğer tarafa geçeyim. Tamam, stop edebilirsin abi. Yine kapı switch'imiz kapıları açtığı için Selçuk Bey dörtler devreye girdi.
Anahtarı alalım yanımıza.
Tabii kumandayı al abi yanına. Anahtarsız girişle kullanıyorsan kumanda cepte dursun.
Evet.
Kendi kendine kilitleme ihtimali olabiliyor bazen. Sonra dışarıda kalırsın. Telefonun da içeride kalırsa komple dışarıda kalırsın.
Evde yedek anahtar alırız artık. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yani aynen. Şimdi bunda anahtarsız girişli kullanabildiğimiz gibi anahtarsız girişi devreye dışı bırakabiliyoruz. Mesela sütçülü yapıyoruz değil mi?
Evet.
Ya da arabaya bir şey yükleyeceğiz. Etrafında dolaşırken kilitleyip açmasın diye anahtarsız girişi devre dışı alabiliyoruz. İstediğimiz zaman yine devreye sokup o şekilde kullanabiliyoruz. Sana zahmet biraz uzaklaş abi. üç metre dört metre gitsen kilitleyecek kadar yeterli. Evet. Bakalım Ömer'im. Muhtemelen kapılar kilitli. Evet. İster çalıştır da yaklaş, ister çalıştırmadan. üç kere arka arkaya basıyorsun araç işaretine. Ya da gel abi gel. <laughs> Birlikte yapalım. <laughs> Yaklaş. Ha, yaklaştığın için kapıları zaten açtı şu anda. Bak bakalım kapılar açıldı mı?
Bir altındaki tuş abi.
Şöyle bakalım. Şimdi kapıları kilitledik mi bakalım. Tamam. Şimdi senin arabada bazen alarm devreye girebiliyor demiştik.
Evet. Açtık, kapattık.
Honda'ların genel huyu bu. Şimdi araç tuşuna üç kere bastım. Sistem devreye girdi. Bekleme modu. Dizel araçlar için zaten birebir uyumlu. Bütün lambalar söndükten sonra araç kendisi otomatik çalıştı. Şu an aracın yanında olduğumuz için de kapılarını kendisi açtı. Evet. Uzakta olsaydın açmayacaktı. Yanına geldiğinde açacaktı. Şimdi Ömer'im sana zahmet aracı stop edelim. Bir de birlikte biraz hafif gidelim.
Evet.
Öyle deneyelim abi. Araç içinde durabilirsin Ömer'im. Kapıyı kapat.
Şu an uzaklaştık. Kapı açık olduğu için yaptı onu. Bir daha yaklaşalım. Evet, kapıları açtı. Alarm çalmasın diye yaptım. Tekrar geri gidiyoruz. Şimdi kapıları kilitledi. bir, iki, üç dedik. Şu an kendini açtı. Bekleme modunda.
Dizel modunda.
Dizel modunda yani aynen. Lambalar söndü ve araç çalıştı. Ramiz abi bak bakalım sana zahmet. Madem meşhur olmak istiyordun. Şu an çalıştım dedi.
Araç çalışıyor şu anda.
Kapılar kilitli. Evet. Şimdi kumanda ile birlikte yaklaşıyoruz.
Kapıları
Şu
Kapılar açılıyor.
aç.
an sesli olarak uyarı veriyor. Sıkıntı yok. Sessiz konuma da alabiliyorsun sistemi. Evet. Aracımız çalıştı. Kışınsa kalorifer, yazınsa klima diyoruz abi.
Doğrudur. <laughs> Mantıklı.
Doğrudur, evet. Şimdi çalışır durumdayken ya da kapılar açıkken yine buradan bak bakalım abi, bagajımız açık mı kapalı mı?
Şu an kapalı.
Kapalı. Buradan araç çalıştırdığımız tuşa, yani araç tuşu var burada.
Evet.
Bir, iki defa bastığımda korna sesiyle birlikte bagajımız açılıyor. Evet, bunu da eklemiş olduk. Şimdi gel abim. Stop edelim Ömer'im. Şimdi anahtarsız girişi devre dışı bırakmak için ne yapıyoruz? Kilitleme ve açma tuşuna aynı anda basacağız.
Bunları açıyoruz.
Bas bakalım abi. Şu an bak kumandanın üzerinde led yanıp sönüyor. Buradan görünüyor mu?
Şöyle yapalım. Görünüyor.
He, evet görünüyor. Anahtarsız girişi devre dışı bırakırsak önce kilitleme, hemen ardından açma tuşuna basacaksın abi. Yok öyle değil. Kamerayı sen tut abi şöyle. Evet. Kapıları açtık. Kilitleme tuşu. Korna sesini duydun.
Sonra sesini devre dışı.
Şu an eskiden kullandığın gibi anahtarsız giriş devre dışı. Gittin geldin, kilitleyip açmaz. Sen ne, evet, sen ne zaman kilitleme işlemi yaparsan o zaman kilitler.
Manuel buradan.
Bagajı bir açsana, ben bir şey sıkayım ona, orada takılma yapıyor. Aç.
Bir şey sıkacaksın illa. <laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi eğer bu konumdayken aracı diyelim ki kilitlemeyi unuttuk.
Evet.
Az önce denemiştik.
Manuel
Evet, yarım dakika yani bir dakika civarı geçtikten sonra ne yapıyor? Sistem devre dışı kalıyor. Orada start stop butonumuzun ışığı yansa bile araç çalışmıyor.
çalışmıyor.
Onu denemiştik. Şimdi artık dediğimiz gibi manuel konumda kilitlemeye bastık. Manuel kilitledik. Açmaya basıyoruz manuel. Eskisi gibi.
Eskisi gibi sırayla yine.
Aynen.
Doğru.
Sırayla abi. Aynen. Göstermediğimiz ne kaldı? Ha, senin telefon modülü.
Evet.
Şimdi Ömer'im sen bunu alsana zahmet. Telefon modülünü gösterelim abi, sistemini. Telefonu nereye koyduk?
Telefonu nereye koyduk? O bir...
<laughs>
Şurada olması lazım arabada.
Uygulamaya geldik. Aynı zaten kumanda üzerindeki tuşlar gibi sistem. Mesela açma tuşuna basalım abi. Basılı tutuyoruz biraz. Evet. Kilitleme tuşuna basalım. Çalıştırmak için ne yapıyoruz mesela?
Basık tutuyoruz.
Yok, o değil.
Açık Ha, şu.
Yine aynı aşağıda tuşumuz var ya, üç kere. Bakıyoruz. Aracımız çalıştı gördüğün gibi.
Hmm, evet.
Kumanda ile telefonun kullanım mantığı tamamen aynı.
Aynı.
Evet. Kumandayı yanına almayı unutursan, pili biterse vesaire. Diğer modülümüzde şifrematik özelliğimiz vardı. Bunda telefon özelliğimiz var.
Evet.
Bu telefonu da buğulanma arkadaşım. Hasta etme adamı. <laughs> Bu telefonu da e, sistemi, yani kendi şifresi var. Şifresini üç telefon, beş telefon, kaç tane telefona tanımlarsan, yani eşin de kullanabilir. Çocuğun varsa çocuğun da kullanabilir gibi. Birden fazla telefonda kullanabiliyorsun.
Evet. Seçeneği var yani.
Evet, Android veya
Apple.
iOS olması fark etmiyor. Apple yani kısacası. <laughs> Evet. Şimdi isterse bir de güvenlik kısmını gösterelim kabaca. Ömer'im içerideyken. Stop et Ömer'im. Tamam, uygulamadan çık abi. Sana zahmet. Harika. Çıkmayı öğrendin. Çünkü ikisi bir sonra kumanda ile çakışıyor.
Çakışıyor.
Yo yo, sen içeride kal. Şimdi yine uzaktan çalıştıralım. Hafif uzaklaşalım. Anahtarsız girişi devre dışı almıştık. Şu an ne yapıyoruz? Manuel kilitliyoruz. Sinyallerimiz söndükten sonra
Üç defa.
çalıştırma komutunu gönderdik. Evet. Korna ile uyarı verdi zaten. Yine dizel modunda olduğu için bekleyerek araç çalıştı. Çalıştığını bize söylesin. Şu an tamam dedi. Çalıştığını algıladı yani.
Evet.
Çalışmasaydı tekrar marş yapacaktı.
Marşı basacaktı.
Aynen. Şimdi kumanda sende kalsın abi.
Evet.
Ömer camdan girdi diyelim. Araca kaçak olarak. Ömer'in frene bas bakalım. Gördüğün gibi araç otomatik olarak stop etti ve alarma döndü.
Ben
Tamam, gel abi, yaklaş. Ya da açma tuşuna bas. Anahtarsız giriş devre dışıydı. Evet. Bu şekilde. Yeni modülümüzde on numara sistem. Marş kesidi dahilinde. Evet. Selçuk abim hayırlı olsun.
Sağ olun. Elinize kolunuza sağlık.
Ürünü gitti gidiyordan almıştın. Ürünü gitti gidiyordan almıştın.
Evet, evet, evet.
Montaj dahil. Yine ürün bizim.
Montajlar dahil.
Gitti gidiyor da oradan bakabilir diğer müşterilerimiz de. Hayırlı olsun diyorum.
Elinize kolunuza sağlık. Çok güzel olmuş gerçekten.
Beğendin diyor.
Elinize çok beğendim.
<laughs> Güle güle kullan abi. Ramiz abi, senin söylemek istediğin var mı?
Hayırlı olsun arkadaşa.
Hayırlı olsun abi. Yarın, evet yarın bakalım İstanbul'dan gelecek bir arkadaş var herhalde.
Güle güle kullansın.
O aracı unuttum ama onda da meşhur edeceğiz seni abi. <laughs> Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz. Tekrar selam verelim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz.